Sevgili anne babalar, hayatımızda influenza pandemilerinin de var olduğunu biliyor muydunuz? Pandemi deyince aklımıza ilk olarak Covid gelir fakat ben bugün influenza pandemilerinden söz edeceğim. Son yüzyılda birçok influenza pandemisi yaşanmıştır. Yaşanan en ciddi influenza pandemisi ise 1918 yılında yaşanan, tarihte İspanyol pandemisi olarak da adlandırılan salgındır. Hastalığa kuş kökenli genlere sahip virüsler neden olduğu için kuş gribi de denmektedir ve bu dönemde 500 milyon kişi hastalığa yakalanmış ve 50 milyon kişi hayatını kaybetmiştir. Yine 1950'lerde Singapur'da başlayıp kısa sürede tüm dünyaya yayılan bir influenza pandemisi yaşanmıştır. Dünya çapında bu dönemde influenza nedeniyle 1,1 milyon insan hayatını kaybetmiştir. Günümüze en yakın olan ve hepimizin şahit olduğu salgın ise 2019 yılında yaşanan ve hepimizin domuz gribi olarak bildiği salgındır. Bu influenza virüsü ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde tespit edilip hızla tüm dünyaya yayılmıştır. Dünya çapında yaklaşık 285 bin kişi bu salgında hayatını kaybetti. Diğer salgınlardan farklı olarak daha çok genç nüfusta gözlendi. Yani aslında domuz gribi, kuş gribi, İspanyol gribi dediğimiz tüm virüsler influenza virüsünün antijenik değişime uğramış versiyonlarıdır. Bu pandemiler influenza virüsünden korunmanın önemini göstermekte. Anne baba olarak üstümüze düşen görevler ise çocuğumuzun influenza aşılarını yaptırmak, maske kullanmak ve kişisel hijyene dikkat etmektir. İnfluenza aşıları hakkında çocuk doktorunuzdan bilgi alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.